Herkese yeniden merhabalar. Bu videomuzda düzgün yedigen çizimini göstermeye çalışacağım sizlere. Yedigen hocam bize nerede lazım olur, kullanır mıyız derseniz illaki kullanmak isteyenler olur ve zaten Çin'de de kullanılmış. Hatta bu videonun sonuna bir tane örnek koyarım sizin için. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Yine ben görüntü daha büyük ve net anlaşılması için sizlere biraz büyük çizeceğim. Siz bunu istediğiniz ölçüde ayarlayabilirsiniz. Yalnız aklınızda olsun, bu eksen çizerek başlama olayı sizin için bir üslup haline gelirse, alışkanlık olursa her zaman faydasını görürsünüz. Şimdi göz kararı şöyle orta bir yere pergelimi yerleştiriyorum ve ortalama bir oranda pergelimi açıp buraya büyük bir çember atıyorum. Şimdi beşgende yaptığımız gibi şu kenara atıyorum. Pergeli biraz fazla açıyorum. Çemberin yukarısına bir yay atıyorum ve aynı işlemi pergelin ölçüsünü bozmadan diğer taraftan da bir yay atarak tamamlıyorum. Bu tepe noktası bizim için önemli yedigende. Buraya isterseniz A diyerek başlayabiliriz. Merkezimize yine sıfır diyelim. Bu A'dan sıfır merkezine inen ve çemberin dışına doğru taşan bir çizgi yapıyorsunuz. Böylece çemberi dört eşit parçaya böldük. Şimdi buradan sonraki aşamada bize şuradaki ölçü tekrar lazım. Merkez ve kenar uzaklığının arasındaki ölçü yine lazım bize. Bu ölçüyü alıyorsunuz arkadaşlar. Tam şuraya aşağıya geliyorsunuz. Şöyle bir yay atarak başlıyorsunuz. Altıgenden hatırlıyorsanız bu pergelin ölçüsünün bozulmaması gerektiğini hatırlayın tekrar. Şu kesişim yerlerini B ve C olarak işaretleyelim. Evet, gördüğünüz gibi şu an çizim aşaması olarak altıgene benzer bir aşamadan başladık. Burada bir üçgen şablonunu az çok tahayyül edebiliyorsunuzdur.
Ve yine cetvelinizi alıyorsunuz. Bu B ve C noktalarını düz bir çizgi ile birleştirip diğer aşamaya geçebiliyoruz. Burada önemli olan husus şu arkadaşlar. Şu merkezde, bakın şu noktayı işaretliyorum. Tam şu orta kısım. Şu D noktası. Önemli olan şu kısım. Unutmayın. D'ye koyuyorsunuz. C'ye kadar açıyorsunuz. Veya B'ye kadar, fark etmez. Önemli olan size şuradaki ölçü lazım. Bu ölçüyü aldığınız zaman bilin ki yedigen için bir kenar uzunluğunun ölçüsünü almış oldunuz. Bu aşamadan sonra ölçüyü bozmadan isterseniz C'den başlayın, isterseniz B'den başlayın, fark etmez. Çember üzerinde bu işaretlemeleri yaparak noktalarınızı belirleyebilirsiniz. Burada dikkat edilecek husus arkadaşlar, beşgen videosunda bahsetmiştim, altıgende de bahsettim diye hatırlıyorum. Pergeli e, çok detaylı bir şekilde, düzgün bir şekilde milim milim ölçüsüne uygun koyarsanız bu noktalar üzerinde şu hatalar minimuma iner. Şurada ufacık bir açıklık var ki bu e, çini yaparken sizi çok çok büyük yanlışlara götürecek bir şey değil. Ama eğer siz bu kaydırmaları böyle daha büyük oranlarda yaparsanız gittikçe bu hata payı açılmaya başlar. Örnek olarak tekrar baştan yapayım. Şimdi şu ölçüyü almıştım. Diyelim ki ben pergeli şurası yerine fark etmeden kaydırdım. Azıcık geri attım. Bakın mesafeyi görüyorsunuz. Bu bir. Daha sonra buradan itibaren yine gidiyorum. Ve yine atarken, pergelimi koyarken şuralara hatalı koymaya devam ettim. Farkında olmadım. Devam ediyorum, devam ediyorum. Bakın çizgiyi atladıkça mesafeler artmaya başlıyor. Bu yüzden size e, dikkatli olmanızı özenle söylüyorum. Çünkü artık yedi adet nokta var ve yapacağınız e, hata bir noktada bu kadarsa bu çarpı yedi olarak bitirdiğiniz esnada, örnek veriyorum, bu kadar bir mesafeye erişecek ve yedigeniniz tam olarak ortaya çıkmayacak. O yüzden her zaman dikkatli olun. Birinci noktamız, ikinci noktamız, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bunları da her zaman olduğu gibi cetvelimizle birleştirip Düzgün bir yedigen ortaya çıkartabilirsiniz. Yedigen e, her zaman kullanılan, çok sık karşılaştığınız bir şablon değildir. Ama e, birçok kültürde, birçok inançta önemli şeyleri vardır, manaları vardır, anlamları vardır. O yüzden isterseniz kendiniz de o şeyleri araştırarak bir e, anlam üzerine veya bir hikaye üzerine bir kurgu yapabilirsiniz. O kültürün motiflerini kullanarak. Yani her zaman karşınıza çıkmaz ama bilmeniz her zaman önemli olur sizin için. İlla ki bir gün denk gelir, lazım olur, İhtiyaç duyabilirsiniz. O yüzden e, bu videodan da bunu öğrenmiş olun istedim. Ve e, söyleyebileceğim çok da fazla bir detay yok yedigenle ilgili. Buradan sonraki aşama diğer beşgen ve altıgende de bahsettiğim gibi bu kolları uzatabilirsiniz. Daha net görüntüler, daha net dilimler görmek amaçlı. Bunları uzattıktan sonra da yapacağınız e, ürüne göre motiflerinizi, desenlerinizi kurgulayıp bağlamasını, yapraklarını, gerekirse kenar bordürlerini yapıp devam edebilirsiniz. Yedigen üzerine söyleyeceğim şeyler bu kadar. Umarım e, faydalı olur. Lazım olduğu gün geldiğinde işinize yarar umarım. Tekrar görüşene dek kendinize iyi bakın.